Selam arkadaşlar, yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün Pes yirmi beş serimizin ilk bölümündeyiz. Bugün klasman maçı atacağız arkadaşlar. Bakalım nasıl bir maç olacak, nasıl bir video olacak. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Dilerseniz videomuza başlayalım. Evet dostlarım, maçımız başladı.
Planları var.
Şimdi ee, neler yapabileceğiz bakalım.
Gerçekten etkileyici bir manzara. Gördüklerimiz de hissettiklerimiz de büyük bir maç olacağını işaret ediyor.
Şöyle bıraktım aradan. Hop, bir ara pas daha. Koş lan. Aldık topu.
Gerçi burada her maç böyle hissettiriyor.
Yanlış bir yere pas verdim ama.
Bugün hızlı bir başlangıç yaptık.
Lan. Lan al lan topu.
Beşiktaş Inter'e karşı.
Inter Inter tamam, saplar geçelim de.
Beşiktaş bugün kazanmak zorunda.
Ya oraya değil be kardeşim ya.
Beklentiler karşılanamazsa hem kısa hem uzun vadede onlar için hiç iyi olmayacak.
Aman. Koş. Hop. Alex Sel. Ben White.
Bellingham. Yani bu da bir seçenek.
Çok iyi bir noktaya El Şaravi.
El Şarabi.
El Şaravi. Bıraktı.
Bellingham.
Bellingham. Bellingham.
Bellingham.
Bellingham. Kaleci. Koş koş Messi koş. Ben bu adamı var ya saplayacağım.
Çok iyi bir hamle yaptı.
Top bizde hadi.
Hata payı yoktu.
Hadi bas bas.
Pas isabetsiz.
Top kaybı.
Alexander Arnold.
Hadi oğlum, hadi oğlum bir gol.
El Şarabi.
Çok iyi.
Sert bir müdahale.
Gidemedik oradan. Messi bıraktı.
Bir kez daha.
Şut gol.
Gol!
İşte bu.
Beşiktaş'ın golü.
Bellingham. Bellingham be.
Bu golle hedeflerine bir adım daha yaklaşmış oluyorlar.
Bak böyle geldik. Plase'yi vurduk geçmedi.
Kaçırması daha zor bir fırsat.
Onu yemezsen bunu yersin.
Görsel şölen olmasa da olur.
Hadi bak.
İşte bir
Güzel bir pas geldi.
Pas. Top bizde.
Topu kapıyor.
Vallahi ara pası iyi.
Ve top uzaklarda ilerliyor.
Etkili geldi. Messi soluna çekti.
İyi vurdu.
Messi kaleci.
Evet, topu kim alacak?
El Şarabi yetişmeye çalışıyor.
Müthiş mücadele.
Şimdi Hernandez.
Hernandez ilerleyecek bir yol deniyor.
Hernandez. Hernandez vurdu savunma.
Yeni katılan izleyicilerimiz için skor farkı bir.
Bellingham. Bellingham'dan Messi'ye.
Evet, skor bir sıfır.
Messi indiremedi.
Timber ayağını koyuyor.
Oha. Hoca faul. Çok iyi pas.
Messi kanat koşusunda boşa çıkmayı başardı.
Messi. Lionel Messi. Messi çekti.
İlerlemenin yolunu buldu.
Messi.
Şut şansı ve gol geliyor.
Messi. Nasıl gittin öyle?
İki gol farkla kendilerini iyice güvenceye alıyorlar.
Nasıl gittin öyle? Lionel Messi. Suyunu içiyor reis.
Adımlarındaki hafiflik, hareketlerindeki kararlılık, bitirişindeki netlik.
Bak gole bak. Messi nesin sen ya?
sonuna kadar gideceği gözlerinden belliydi.
Abi şu gole bakar mısın?
İnanılmaz.
Müthiş, müthiş. Messi. Inter karşısında iki sıfır öndeyiz. Şimdi devam ediyoruz.
Beşiktaş farkı ikiye çıkardı. Çaklar.
Messi paslaşarak kullandı.
Messi kısa oynuyor.
Şimdi aldı Solanke. Solanke çekti. Solanke.
Bitirebilir mi?
Solanke kaleci.
Ve top kon...
Betti. Lionel Messi.
Dönüşünü çok güzel önlediler. Büyük bir tehlike oluşabilirdi.
Savunma arkasına atılan bir top. Şimdi etkiliydi. Şimdi.
Büyük tehlike.
Şimdi Alex Witsel.
Sadece kaleci kaldı.
Alex top ağlarda.
Palmer. Top ağlarda.
Top ağlarda
Devre arasına girmek üzereyiz. Çok iyi zamanlama.
dedik, dedik. Devam ediyoruz.
Çok ama çok basit. Hedefini bulamadı.
Aras çok iyi.
McAllister, Bellingham.
Bellingham orta. Kafa gelmedi.
Tüm savunma hamlelerinin içinden en çaresizine başvurdu.
Şimdi Ben White, Ben White, Ben White sekti.
Kaleye!
Beşiktaş'ın golleri Lionel Messi ve Jude Bellingham'dan, Inter'in golü Cole Palmer'dan geldi.
Karşılaşmanın iki tarafı içinde rekabetin hiç azalmadığı bir maç oluyor.
Rakibine boğucu bir baskı yapmayı başardı.
Bundan sonra yakına pas atmam. Onu bir geçeyim. Yakına pas atmam. Dominic Solanke indirdi.
Raul,
Aldık. Messi bıraktı.
Messi, can sıkıcı bir durum.
Savunma araya girdi.
Boş alana iyi pas. Neymar
Neymar topu geçmedi.
ve top takıma geri dönüyor.
Şimdi Fernandes. El Şarabi'ye bıraktı. El Şarabi aradan çok iyi pas.
Etrafında kimse yok.
Savunma.
Belli ki risk alacak havada değil.
Bıraktı. İçeriye doğru orta.
Hernandez çizgide ilerlemeyi deneyecek.
Kafa vuruşu gelmedi. Şimdi ayak koydu. Çekemedi içeriye doğru.
Beraldo topu uzaklaştırmayı deniyor. Messi şuta çeviriyor.
Çok iyi geldik. Çok iyi geldik. Direkt. İnanılmaz direkt. Şimdi çektik bir kez daha. El Şarabi savunma.
Ve şut geldi. Oynadı.
Ara pas geçmedi.
Önemli bir müdahale.
Güzel karşıladı ama değil mi?
Süreceğim seni.
Yedinci korner.
Yedinci kornermiş bak.
Kafa denedi.
Kafa hadi artık.
Evet, kaleciden harika kurtarış.
Kaleci.
Çok iyi. Böyle işte.
Sağ kanada. Sağ kanada iyi bir çalım.
Tekrar tekrar geliyorlar.
Gitgide daha ilginç bir karşılaşma izleyeceğiz gibi görünüyor.
Şimdi geldik Solanke.
Bitirebilecek mi?
Solanke.
Topu ağlarla buluşturuyor.
Solanke. İnanılmaz. Messi sen oğlum Messi niye sekiz numara?
Bildiğin tek başına inanılmaz soğukkanlı.
Messi sekiz numara. Messi'nin numarasını değiştirdi.
Kaleciyi karşısına alıp süzdü. Göz bile kırpmadılar.
The goal scorer for Besiktas
Gerçi bana sorarsan kimin galip geleceğinden hiçbir zaman şüphem olmadı.
Yalnız bak atağa bak. Pazar. Messi arayı veriyor.
number eighteen,
Solanke çak. Ne oldu lan?
Sanırım offside. Evet, offside.
Say.
Bitirebilecek mi?
Ay o gol olsa var ya.
Bunu da atsalardı maç bitmişti.
Bu gol olsaydı karşılaşma bir bakıma bitecekti.
Evet abi.
Umarım kaçırdığına pişman olmaz.
Karşılaşmanın bitmesini geç. Ben bitecektim lan bu gole. Ya sana var ya on tane gol atmazsam atmam ya atmam. Atmam.
El Şarabi hızla ilerliyor.
Ha.
Büyük şans.
Şu golünü sana vereceğim.
Top ağlarda.
Kim attı lan onu?
Farkı iyice açıyorlar.
Ya bıktım hadi oynasana bak. Hadi çıkmıyor ya.
Gerçekten muhteşem.
Ronaldo, number twenty-one,
Beşiktaş farkı üçe çıkardı.
Sen oynamıyorsan
Eduardo
Takım son
ben de sana gol atarım yani.
Camavinga,
Kusura bakma.
dakikalarda müthiş bir performans gösterdi.
number fourteen,
El Şarabi.
Ana plase nereye gitti lan o?
İlerliyor. Güzel karşı. El Şarabi.
Ya çekilin oradan arkadaşlar.
Topa doğru yarış başladı adeta.
Ne oldu lan orada?
Topu son vuruş.
Oyunu terk ettin lan. Yakışır mı lan sana? He? Niyet ettim üçün bir tanesi. Gönlüm Beckham'dan yana. Hadi Beckham. Açıyorum. Geldi mi? Geldi mi? Allah kahretmesin. Kim lan bu? Fabian Sanchez kim oğlum? Evet dostlarım, bir videomuzun daha sonuna geldik. PES'te farklı içerikler için ve FIFA'da farklı içerikler için takip, beni takip etmeyi, videomu beğenmeyi, bol bol da yorum atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Ben mehonix, sevgilerle.